Günler, hayırlı işler. ERDEK GÖZDE EMLAK Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize Erdek'imizin en güzel yerlerinde, en mükemmel yerlerinde yatırımlık yerlerimizi sunmaya devam ediyoruz. Bugün sizler için Erdek'imizin Katikirman bölgesindeyiz. Katikirman bölgemiz Erdek'e en yakın konumda olan bir bölgemiz ve en güzel zeytini yapan bir bölgemiz. Zeytinlerimiz sofralık, gemlik tipi sofralık ve yağlık zeytinlerimiz. Bugün sizler için 8300 metre, yani 8 dönüm 300 metre, yani 8300 metrekare bir bahçenin içindeyiz. Burası bir çiftlik. Ana yola sıfır cephe. Gördüğünüz gibi ana yola sıfır cephe bir bahçemiz. Bahçemiz dümdüz, aynı balkon gibi, top sahası gibi dümdüz bir bahçe. Böyle yukarı doğru çıkmakta. Çevresinde incir ağaçları, dut ağaçları, minimum bütün meyve ağaçları bulunmakta. Yanında küçük bir kulübe var. Komşu kulübe tabii. Yani içerisine aynı şekilde böyle bir bağ evi yapabilirsiniz. Çok güzel böyle küçük bir bağ evi yapabilirsiniz. Sessiz, sakin bir yer. Güzel bir toprak parçası. İçerisinde de öyle yokuş falan değil. Yani dediğimiz gibi top sahası gibi bir bahçe. Top sahası gibi bir parsel. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Dümdüz içerisinde yürüyebiliyorsunuz. Bu şekilde iki tableden oluşmakta. Birinci table. Hafif birkaç çıkıyorsunuz. Hafif tekrardan yine top sahası gibi dümdüz bir bahçe. Bahçemiz çok bakımlı, aşırı bakımlı. Çevresindeki bahçelerden çok çok bakımlı bir bahçe. Yani mal sahibi şu an aşırı bir şekilde bakım uygulamış. Ağaçlar çok verimli ağaçlar, çok bakımlı ağaçlar. Şu an minimum içerisinde 200-250 bin liralık zeytin var. Yani bu sene maksulden 200-250 bin lira çok rahat bir şekilde para alabiliyor bu bahçe. Şimdiden alıcısı hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Böyle bahçeler her zaman ele geçmez. Bakın görün, yani buradan baktığınız zaman bahçenin ucu bucağı yok. Böyle dümdüz gidiyor. Böyle dümdüz yukarı gidiyor. Yani dört köşe bir bahçe ve kadastro yoluna full cephe olduğu için 8000 metrekare olduğu için şu an %5 imarı var. Yani içerisine istediğiniz yapıyı yapabilirsiniz. Denize uzaklığı 2 kilometre, 2,5 kilometre bu uzaklığı var denize. Araçla ta bahçenin içerisine kadar çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz.
Bahçemiz dediğimiz gibi çok verimli. Yıllık 200-250 bin lira getirisi var bu bahçenin. Aldığınız zaman direktman emekli olmuş oluyorsunuz. Siz değerli müşterilerimize böyle yerleri sunmaya devam ediyoruz. İnşallah bu bahçeyi de kaçırmayacağınızı umduğumuz için, değerlendireceğinizi umduğumuz için sunuyoruz. Bizleri sahibinden.com, hepsiemlak.com, zindrat.com adreslerinden çok rahat bir şekilde bu bahçelerin fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Videonun altında açıklama kısmında bahçenin fiyatı yazmakta zaten. Dilediğiniz zaman da 0538 474 20 33 nolu telefonlardan bize ulaşabiliyorsunuz. ERDEK GÖZDE EMLAK siz değerli müşterilerimize bu şekilde Erdek'in en güzel yerlerinde en güzel yatırımları sunmaya devam ediyor. Bugün de sizler için dediğimiz gibi Katikirman bölgesinde 8300 metrekare, yani 8300 metrekare, 8 dönüm 300 metrekarelik bir parseldeyiz. Kadastro yoluna full cephe olduğu için, 8000 dönüm olduğu için %5 imarı var. İstediğiniz yapıyı içerisine yapabilirsiniz. Bakın buna çok dikkat edelim. İstediğiniz yapıyı içerisine yapabilirsiniz. Elektrik, su sıkıntısı olmayan bir yer. Güneş paneliyle de yapabilirsiniz. Elektrik de çektirebilirsiniz. 300-400 metre ilerisinde elektrik var. Su zaten her taraf su. Şelale buradan akıyor. Yanından şelale akıyor. Her taraf su. İstemediğiniz kadar su var. Yani 5 metrede 5 metre indiğiniz zaman tarlanızın içerisinden su çıkıyor. Hiç sıkıntısı yok yani. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İnşallah bu yeri kaçırmayacağınızı umuyoruz. Çevresindeki arazilere baktık. Fiyatlarını değerlendirdik. Alt tarafını, üst tarafına baktık. Bizim parselimizi ona göre belirledik fiyatını. Ve çok makul fiyatını tuttuk. Bir an önce satılsın istiyor mal sahibi. Aşırı makul bir fiyatı var. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu yeri kaçırmayın. Bu yer gerçekten de bu paraya bir daha elinize geçmez. Yani bir daire parasına 8300 metrekare toprak parçası alacaksınız. İnşallah kaçırmazsınız diyorum. Kolay kolay ele geçmeyecek bir parsel. Kolay kolay bu fiyata bulunmayacak bir parsel. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. ERDEK GÖZDE EMLAK takipte kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de bu değerli yerleri kaçırmayın diyoruz. Hayırlı günler, hayırlı işler ERDEK GÖZDE EMLAK.